Bölgesel incelme yöntemleri nelerdir ve hangi vücut bölgelerinde daha çok etki görülür?
Bazen insanlar yeterli zaman ayıramıyorlar. Spor yapmalarını tabii ki öneriyoruz.
Spor. Tabii.
Sporsuz olmaz.
Kadınca T V'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz uzman estetisyen ve usta öğretici Sevinç Şimşek. Sevinç Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge Hanım.
Bölgesel incelme yöntemleri nelerdir ve hangi vücut bölgelerinde daha çok etki görülür?
Bölgesel incelmede aslında birçok e, yöntem var. E, bunlardan e, en eskisi, en benim için önemli olanlarından bir tanesi e, G beş masajı.
Kesinlikle öyle. Benim de sevdiğim bir uygulamadır.
E,
Yıllardır da hayatımızda ama doğru uygulandığında.
evet, kesinlikle e, doğru baskı ve doğru uygulamada çok güzel sonuçlar veren bir işlem.
Hı hı.
E, sadece zayıflama olarak bakmıyorum aslında ben G beşe. E, benim danışanlarım bunu çok iyi bilir. E, ben aslında kasları rahatlatması, kan dolaşımını hareketlendirmesi, hücreleri yenilenmesi, e, kişinin kendini daha zinde ve dinamik hissetmesine de sebep olması, bağışıklığını, metabolizmasını hızlandırması, sindirimini güçlendirmesi birçok etkisi olduğu için e, benim için hani e, en ön sıralarımdan bir tanesi.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet, aslında en eski, en yıllardır uygulananlardan bir tanesi ama yani ben de çok severek böyle yaz öncesi uygulattığım için biliyorum, hani elimde olsa kendime yapacak olsam eve alacağım.
Evet.
Yani o derece sevdiğim bir uygulama aslında.
Evet.
Buradan böyle aşırı da övmüş olmayalım. Herkese uygun da olmayabilir tabii ki ama e, gerçekten böyle temel taşlarından diyebiliriz bölgesel zayıflama.
Evet.
Ama şimdi artık o kadar çok cihaz var ki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani bu yöntemler güvenli mi? Her yere uygulanabiliyor mu?
Ee, özellikle G beş varisli ve kılcal damarlı olan kişilere zaten uygun değil.
Tabii.
Onlara kesinlikle önermiyoruz. Diğer türlü herkese uygulanabilir.
Hı hı.
Onun dışında E M S cihazımız var. E M S'de kas güçlendirme, kas kütlesini arttırıyoruz.
Hı hı.
E, manyetik e, dalgalarla yapıyor bu işlemi. Kas kasılmaları sağlıyor.
Hı hı.
E, bazen insanlar yeterli zaman ayıramıyorlar. Spor yapmalarını tabii ki öneriyoruz.
Spor. Tabii.
Sporsuz olmaz. E, ama ayıramadıkları zamanlar olabiliyor. Daha kısa, daha kestirme bazen yöntemler arıyorlar kendilerine.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da yine kas kütlesini arttırmak için kas kasılmaları sağlayan E M S cihazı da e, oldukça etkili.
Hı hı. Yani sporu destekleyici olarak da kullanılabilir. Haftanın iki günü spora, bir gün spora gidip onun yanına ek olarak da kullanılabilir.
Kesin. Çok öneriyoruz.
Bu işte yattığımız yerde mekik e, falan, squat falan yaptıran cihazlar değil mi bunlar?
Evet, evet.
Tamamdır.
Yani e, kalça bölgesinde e, otuz dakikada otuz bin squat etkisi veriyor.
Hı hı.
E, bunu zaten hani e, çoğu kişi yapamıyor, e, mümkün olmuyor.
İstesek de <laughs> yapamayız.
Aynı şekilde mekik e, etkisi vermesi karın bölgesinde de aynı şekilde.
Hı hı.
E, kişiler çok, e, bazıları bel fıtıkları vesaire gibi şeylerde de e, mekik çekemiyorlar zaten.
Hı hı.
E, aynı zamanda işte kas kütlesini arttırdığı için e, bel fıtığına, bel ağrılarına da çok iyi geliyor. Çünkü biz zaten e, Bütün gücümüzü çoğu zaman e, belimize yükleniyoruz.
Evet.
Karın kaslarımız zayıf olduğu için bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Karın kaslarını güçlendirdiğimiz zaman da aslında hem oturuşumuz, duruşumuz, yürüyüşümüz, her şeyimiz değişiyor.
Hı hı. Peki, e, G beşten bahsederken biraz önce dedik ki mesela kılcal damar ve varis problemi olanlarda kullanamıyoruz dedik. Nasıl bir sistem ki G beş, e, bu kişilerde sakıncalı olabiliyor?
E, yoğun yoğun titreşim dalgaları verdiği için e, orada çatlamalar, kanamalar yapabilir.
Nasıl çalışıyor yani?
E, dolayısıyla oralarda uygun görmüyoruz. Aynı zamanda kanser geçmişi olan e, ya da kanser tedavisi gören kişilerde de uygulamıyoruz. Çünkü gerçekten çok yoğun bir hücre yenilenmesi yaptığı için e, kötü hücreleri de uyandırabilir.
Hmm.
O yüzden e, onlara önermiyoruz.
Anladım. Hı hı.
Zaten hamilelere çok yoğun e, titreşim olduğu için yapılmıyor.
Tabii.
Bu şekilde diğer türlü her sağlıklı insana rahatlıkla uygulanabilir.
Hı hı. Uygulanabiliyor. Peki yağ kırma tedavileri var bir de cihazlarla yapılan, işte sonra idrar yoluyla genelde vücuttan atılıyor bu yağlar.
Evet.
Bunlar güvenli yöntemler, cihazlar mıdır? Nasıl işlerler?
Bunlardan benim de kullandığım heykeltıraş var. Bölgesel olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Hızlandırılmış bir yağ kırma işlemi.
Hı hı.
Mesela onu yaptığımız zaman aynı zamanda kişide sıkılaşma tabii ki sağlayamıyoruz. O sadece bölgedeki yerleşmiş olan yağları kırmaya yarıyor. Oradaki yağları küçültüyor ve bunu idrar yoluyla kendisinin atmasını sağlıyoruz. Bol su tüketmesini istiyoruz ya da kardiyo yapmasını istiyoruz ya da biz E M S ile, G beş ile destekliyoruz bu işlemleri.
Hı hı.
Herhangi bir yan etkisi yok, hiçbir zararı bunun yok.
Hı hı.
Mesela E M S'de kalp pili olan kişilerde kesinlikle uygulanmıyor. Ama heykeltıraşta bu tarz yan etkileri yok.
Hı. Hı, anladım. Cihazlar böyle değişe değişe gidiyor.
Hı hı.
Şimdi şunu soracağım size. Bu benim kendi sorum. Listede olmayan bir sorum. Siz, e, aynı zamanda usta öğretici olduğunuz için bu cihazları da böyle her alan kullanamıyor değil mi?
Hı hı.
Biz böyle cihazlardan yardım alacaksak neye dikkat edelim? Aslında burada biraz seyircilerimizi de bilinçlendirmek için de soruyorum bu soruyu. Siz bu konuda deneyimli olduğunuz için.
Ben kesinlikle kişilerin gerçekten iyi bir şekilde cihazı tanımalarını istiyorum.
Hı hı.
Çalışanların, yani benim estetisyenlerimin cihazı çok iyi tanımalarını, hangi bölgeye hangi baskıların yapılması gerektiğini, hangi bölgeye hangi işlemin yapılması gerektiğini çok iyi bilmesini istiyorum ve bunun üzerinde duruyoruz.
Hı hı.
Yoksa herkesin eline verelim cihazı, yapsın, çevirsin, öyle değil tabii ki.
Tabii ki. Hı hı.
Profesyonelce yapılması gerekiyor.
O yüzden gittiğiniz merkeze de çok dikkat etmek gerekiyor aslında.
Evet.
Özellikle şu günlerde hani doğruyla eğriyi ayırmakta fayda var.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
Peki yağ kırma tedavisi yaparken, e, bir diyet de uygulanması gerekiyor. Aslında bütün bu cihazlarda, e, dikkat edilmesi gerekiyor.
Hepsinde, hepsinde.
Ama yağ kırmada daha çok neyi öneriyorsunuz? Nasıl bir diyet, e, öneriyorsunuz?
Ee, kesinlikle insanların ilk önce e, su alışkanlıklarının olmasını istiyoruz. Bol, bol su e, içmelerini istiyoruz.
Herkese bunu anlatabilsem. Hı hı.
Su içmedikleri zaman hiçbir işe yaramayacağından bahsediyoruz.
E, tabii ki beslenmelerine dikkat etmeleri ama kendi bünyelerine göre e, bir e, diyet ya da e, beslenme alışkanlık.
Hı hı.
Aslında süreklilik, yardım almaları gerekiyor ama sürdürülebilir bir e, şeyler olması lazım aslında.
Mümkünse yardım almak. Katılıyorum. Şok, şok şeyler değil yani işte yok o diyet, ketojenik bilmem ne. Ben öyle şeylere çok inanmıyorum.
Onlara aslında daha çok sağlıklı beslenme, e, yani sağlıklı, kesinlikle sağlıklı beslenmeyi öneriyoruz.
Kesinlikle. Akdeniz beslenmesine yönelmek. Hı hı.
Sürekliliği olması gerekiyor. Yani ben bu dönem kilo vermeliyim, sıkılaşmalıyım değil. E, bunu hayatının hayatının bir parçası e, olarak gerçekleştirmesi gerekiyor.
Yaşam boyu. Kesinlikle öyle. Peki cilt bakımında hangi medikal yöntemler en etkili sonuç veriyor sizin gözlemlerinize dayanarak?
Yani cilt bakımlarında şu anda zaten kış ayları cilt bakımları için en önemli zamanlar.
Çok yatırım yapacağımız zaman.
Ee, çok önemli. Ee, özellikle medikal cilt bakımlarında şu aralar çok e, önde giden e, yosun peeling işlemi var.
Hı hı.
Ee, bunlar e, on iki çeşit e, okyanus yosunlarından edilen, elde edilen yüzde yüz doğal e, ürünler.
Ben çok araştırdım onu, o yüzden konuya çok hakimim.
Bu
C- canım çok acıyacak diye korktum. Biraz acılı oluyormuş diye duydum.
biraz, biraz, biraz acılı e, ama e, dayanılmayacak bir şey değil kesinlikle.
Doğru mu? Hı hı. Böyle hafif bir sedasyonla falan yapabilir miyim? <laughs>
Yani aslında kimse, ya yaptığımız hiç kimse de e, ben dayanamıyorum buna demiyor zaten.
O kadara gerek yok. Değil mi? Hı hı.
Çok da kısa bir işlem.
Ha ha. Ne kadar sürüyor ortalama bu yosun peeling?
E, on, yosun peelingin uygulanması on beş dakika.
on beş dakika. Bütün bakım mı?
Ko-, e, yok. Sadece, sadece yosun peeling on beş dakika.
O kısmı anladım. Anladım. Hı hı. Peki o ne işe yarıyor? Nasıl bir çalışma yapıyor da ciltte ne, neleri tedavi ediyor diyelim?
E, aslında cilt yenileme işlemi bu. Ciltte soyma yaparak e, yeniliyor cildi.
Hı.
E, ciltteki ölü tabakayı atıyoruz aslında burada. E, lekelerde çok, e, skarlarda çok faydalı.
Hı hı.
Güneş lekelerinde, sivilce lekelerinde, e, faça izlerinde, yara izlerinde bunlar da çok faydalı.
Hmm. Akne scar izlerinde.
Evet, bunlar da çok faydalı.
Anladım. Yani aslında işte bir sürü cilt e, yenileme yöntemi var. Kimyasal peelingler, onlar bunlar, bazı kremler var falan derken yosun peeling bunun aslında biraz daha bitkisel, daha doğal olan yöntemi.
Evet. Hı hı. Bitkisel, evet.
Peki kimler yaptırabilir böyle bir şey? Yani kimler e, uygundur diyebiliriz? Bir yaş grubu, bir cilt grubu.
Ee, tabii ki e, belli bir yaşın üzerinde olması lazım. Yani on sekizin altına çok böyle e, agresif işlemleri çok önermiyoruz.
Radikal işte. Hı hı.
E, kılcal damarları yine çok yüzeyde olan e, kişilere önermiyoruz bu tarz işlemleri.
Hı. Ben zaten yapamazmışım, araştırmışım ama çok ince deri, deriliyim, kılcalım da çok.
Evet, kılcal damarları çok yüzeyde olan kişilere çok fazla agresif işlemleri, hatta fazla buharı bile e, uygun bulmuyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında e, yine kış bakımlarında dermapen işlemi çok etkili.
Hı hı.
E, benim de uzun yıllardır yaptığım ve çok severek yaptığım işlemlerden biri.
O da aslında eski usul bir şey. Bütün yeni cihazlar onun üzerine e, geliştirildi, değil mi?
Evet, eski. Ben biraz ben biraz eskiciyim galiba.
Doğru ama katılıyorum.
Eski yöntemleri çok seviyorum.
Hem de uzman olduğunuz yöntemi her zaman desteklemek çok daha iyi.
Hı hı.
Bu arada bahsettiğiniz şeyler e, hiç e, bir zaman geçmeyecek cihazlar, geçmeyecek bakımlar aslında.
Evet.
Peki e, kışın cilt bakımımız nasıl olmalı?
Yaz kış güneş koruyucunu mutlaka herkes kullanmalı.
Evet. Hı.
Ee, her zaman su her şeyde önemli. Sadece zayıflamada değil, cildimizin parlaması ve güzelliği için de su tüketmek çok önemli. Ee, cildimiz zaten kendini yirmi sekiz günde bir yenileyen bir organ, nefes alan bir organ ve bunun nefes almaya devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden gözeneklerimizin e, ayda bir düzenli olarak temizletilmesi, profesyonel bir şekilde yardım alarak, evet, normal bir şekilde bunların yapılması gerekiyor.
Klasik cilt bakımı dediğimiz. Hı hı.
Kışın da dediğim gibi medikal bakıma ihtiyacı varsa kişilerin cilt yenileme, hücre yenileme ile alakalı en az üç dört defada medikal bakım yaptırabilirse kışın, yaza daha güzel, daha fresh bir ciltle çıkabilir.
Hı hı. Çok güzel olur. Yani e, klasik cilt bakımlarıyla medikali ihtiyaçlarına göre desteklerlerse yazları çok daha konforlu geçirirler.
Evet. Evet.
Peki e, kış aylarında cildin yenilenmesi için hangi medikal bakımı öneriyorsunuz? Yani bu sezon önümüzdeki günlerde neler yaptırabilirler?
Son, yani yeni başladık daha sezona zaten.
Hı hı.
Son zamanlarda yoğun bir şekilde ben dermapene başladım zaten.
Dermapen'e başladınız.
Dermapen e, cilt yenileme işlemlerine başladık.
Cilt yenileme.
E, problemli ciltlerde ben ilk seanstan itibaren sonuç gördüğümü e, gözlemliyorum.
Hı hı.
E, yani güzel serumlarla, güzel beslenerek yapılan dermapende profesyonelce yapıldığında ilk seanstan itibaren sonuç ver.
Fayda görüyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Çok keyifliydi. Benim de sevdiğim konular olunca böyle su gibi akıp geçiyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.